Arkadaşlar tekrar merhaba. Monster bilgisayarın akıbetinin ne olduğuna dair bir video çekeceğim söylemiştim. Bu videoyu da onun için çekiyorum. Monster'ın servisiyle neler olduğu, yurt dışı kargo ile neler olduğu onlardan bahsedeceğim. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Bildiğiniz gibi 31 Mart'ta bir Monster bilgisayar sipariş vermiştim. Bir süre bekledikten sonra elime ulaştı. Fakat ekranında ışık sızması problemi vardı ve bununla ilgili kanalımdaki Monster videosuna gerekli görüntüler her şeyi koymuştum. Orada görebilirsiniz. Bu ürünü ben Monster'la görüştüm. Dedim ben bu normal değil, bu normal bir şey değil. Hani dedim ve onlar işte bunların normal olabileceğine dair böyle şeyler söylediler. Ben de bunu kabul etmedim. Dedim ben 32 bin lira verip sıfır bir bilgisayar alıyorum ve o bilgisayarda ekranında bir ışık sızması problemi var. Hani ben bunu kabul edemem dedim yani. Daha sonra ürünü geri gönderdim servisine. Ve şöyle söyleyeyim, ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'e istedim ürünü ve İzmir'e geldi. Hem fatura adresini hem teslimat adresini İzmir olarak vermiştim. Fakat ne hikmetse faturayı keserlerken benim eski adresime kesmişler. Şehir dışında başka bir yer. Doğal olarak ürünü servise girişini de o fatura adresi üzerinden yapmışlar. Tabii bana bununla ilgili herhangi bir şey denmedi. Ben ürünün yenisiyle değişimini veya iadesini talep ettim. Bununla ilgili şikayet varda da yazdım. Kendileri telefon görüşmeye de yaptım. Yani ben ekran değişimi istemiyorum. Sonuçta ben sıfır bir bilgisayar aldım. Onarılmış bir bilgisayar almadım. Onarılmış bilgisayar istemiyorum. Ben sıfır bir bilgisayar istiyorum ya da iade istiyorum dedim. Tamam dediler, yardımcı olacağız dediler. O süreçte benim iş yoğunluğum vardı. O yüzden ilgilenemedim. Ve bunlar ürünü kargoya vermişler. Kargodan mesaj geldi. İşte teslimat kodu falan, işte şu teslimat alabilirsiniz vesaire diye yurt dışı kargodan. Fakat ben hani ürün gelecek diye beklerken teslim olduğunu gördüm takip numarasından. Hani dağıtımda mı falan diye bakayım dedim. Şaşırdım. Yani dedim ben böyle bir ürünü teslim almadım falan. Monster'ı aradım, yurt dışı aradım, şikayet vardan yazdım vesaire derken en son benim eski adresime göndermişler. Orada da tanımadığım birine teslim edilmiş. Ve bu yüzden de hani ürün gitti. Yani ben Monster'la görüştüm, yurt dışı kargoyla defalarca görüştüm. Yurt dışı kargo şunu diyor, sizin kendinize teslim edilmiş diyor. Dedim bakın, yani şöyle sizin kendinizden teslimat numarası alınmış, başka birine o şekilde teslim edilmiş diye. Ben kesinlikle kimseye teslimat numarası vermedim. Ki ben İzmir'de de yaşıyorum, sürekli bana kargo geliyor. Ve yurt dışı kargo hiçbir zaman benden teslimat kodu <laughs> istemiyor zaten. Direkt teslim düşüyor geçiyor. Artık nasıl düşüyor bilmiyorum. Hiçbir şekilde imza da istemiyor. Ve bu şekilde oluyor. Yani Ben dedim yani kesinlikle dedim ben bunu kabul etmiyorum. Ben kimseye bir teslimat kodu vermedim. Yani o işte dedim bir hile var, bir gariplik var. Günlerce Monster ve yurt içi kargoyu sıkıştırmak durumunda kaldım. Şubeleri, müşteri hizmetlerini falan sıkıştırmak zorunda kaldım. Monster'a yani bayağı hani telefonla görüşme yaptım. Yani bir zaten faturayı yanlış kesmeleri hata. İki, bana arızalı ürün göndermiş olmaları hata. Üç, bu ürünü ekranı değiştirip göndermişler zaten. Yani ürünün yenisini göndermemişler bana. Onarıp da göndermişler. Ben de dedim ki yani ben zaten böyle bir şey istemedim. Yani Monster ard arda hatalar yapmış ve dördüncüsü de yine yanlış adrese benim ürünümü göndermiş. Bunun üzerine ben diyorum ki kardeşim bak bu ürünü bana gelmedi, benim sorunum değil. O zaman hani benim paramı iade edin diyorum ve Monster'ın cevabı da biz bunu iade alırız ama önce ürünü bulacağız, bulduracağız. İşte ürün bize ulaşacak, biz ürünü kontrol edeceğiz. Ondan sonra iade ederiz. Dedim ya böyle bir saçmalık var. Şimdi ürün bana gelmedi. Alan kişi ne yaptı belli değil. Yani neyse ki yine Monster çok bir şey yapmadı. Ben bastıra bastıra yurt içi kargoya yanlış teslim edilen kişiden paketi geriye aldırttırıp kendime gönderttirdim. Ve hani o da biraz işkence gibi oldu. Çünkü alıcıyı benim adımı yazmamışlar. Gönderici de alıcı da yurt içi kargo olarak gösterip göndermişler şubeye. Arıyorum, takip numarası istiyorum. Kimsenin dünyadan bir haberi yok falan. Zor buldum yani onu da. Artık en sonunda Monster'ı yani o kadar bastırdım ki dediler ki tamam, siz bu ürün elinize ulaştığında paketini açmadan direkt gönderin, biz onu iade alalım dediler. Ben de bir rahat nefes aldım. Gittim şubeye, ürünü gördüm. Paketi biraz yırtılmıştı ama açılmamış gibiydi. Ezilmişti falan. Ben onunla ilgili de gerekli videoları çektim ve ürünü tekrardan Monster'a gönderdim. Yani Monster'da hani artık öyle bir iş oldu ki muhtemelen direkt işlemi aldılar. Bir gün sonrası da bana iadenin kabul olduğunu, ücret iademin bankama iletildiğini yazan bir mesaj geldi ve daha sonra bankamdan da mesaj geldi. İadeniz olmuştur diye. Yani Monster sonunda bilgisayarı iade aldı. Fakat ben bir 20 gün falan bilgisayarsız kaldım ve verdiğim parayı alamadan bekledim. Eğer ben bastırmasaydım muhtemelen bu süreç çok daha uzayacaktı. Yani ve Monster aslında iyi bir firma, müşteri hizmetleri, destek alanında, destek olma anlamında iyi bir firma. Fakat yani bu sefer bu kadar yani ard arda hata yapması çok enteresan geldi bana. İnsan bir tane hata yapar, iki tane yapar ama bu kadar yapması gerçekten çok enteresan geldi. Ve Yurt içi kargo özellikle güven konusunda çok büyük bir güven kırıklığı yaşıyorum. Yani yurt içi kargo neden bu şekilde teslim etti? Yani bu adam burada yok, bu adam burada, hani neden oldu ben de anlamadım onu. Allah'a şükür sorun çözüldü. Ben paramı aldım. Monster bilgisayarını geri aldı. Aslında şöyle bir güzel bir şey de yapmıştı Monster bana. Bilgisayarı ben 31 Mart'ta sipariş verdim. Fakat 1 Nisan'da yeni bir kredi kartı kampanyası başlattılar. Ben bu yüzden kendileri iletişime geçtim ve beni o kampanyaya dahil ettiler. Yani böyle bir jestleri de olmuştu. Yani Monster ben defalarca bilgisayar aldım. O yüzden sistem benim de eski adresimde kayıtlı onların. Ben yeni adreste sipariş vermeme rağmen fatura eski adrese kesilmiş. Özellikle kontrol de ettim ben. Hani hem sevk adresi hem fatura adresi yeni adresim. Ve hani bu şekilde bir anım oldu Monster'la. Evet, yani Monster hala güvenilir mi? Bence güvenilir. Sonuçta hani ben uğraşıp yapsam da benim ücretimi iade ettiler. Yani Monster en azından 15 günlük iade garantisi durumunda arkasında durdu. Tabii 15 günlük süresi geçmişti benim siparişime itibaren. Zaten ürün bana geç teslim edildi, ortalıktan kayboldu vesaire derken benim elime ürün bir gün bile durmadı yani. <laughs> Öyle bir şey. Bu yüzden de herhangi bir problem yaratmadan iadesini aldılar. O yüzden teşekkür ediyorum. Ama yurt içi kargo gerçekten güvenimi kırdı. Evet arkadaşlar, bilgisayar alacak olanlar artık kendisi karar versin. Monster'dan gelen bilgisayarı iyi kontrol etsinler. Ekranını simsiyah yaparak, yani mesela Paint'i açın, siyaha boyayın, tam ekran yapın ve onu inceleyin gece gündüz ekran renklerini. Diğer renklerde de bunları yapın. Hani ekranda problem var mı yok mu bakın. Hani Monster'ın bu sorununu ben araştırdım. Bayağı insan bu konuda şikayetçi olmuş. Bayağı insanın yazısını forumlarda falan gördüm. Hani o yüzden ben tekrar Monster almayı düşünmüyorum şu anda. Hani ileride belki olabilir. Şu anda işte başka markalar ya da masaüstü bilgisayara toplayabilirim. Hatta şu an gönlüm biraz daha masaüstü bilgisayardan yana. Çünkü laptopta acı bir tecrübe oldu. Evet arkadaşlar, fazlasıyla vaktinizi aldım. Kısa kesmek istemiştim ama video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.